Evet, ilk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Kupa Altılısı. Her zaman özel anlamlar taşıyan bu kart, bugün Aslan Burcu için inanılmaz bir derinlik vaat ediyor. Kupa Altılısı, geçmişle bağlantı kurmayı, eski dostlukları ve hatıraları, nostaljiyi temsil ediyor. Bu kart zaman zaman geçmişin sıcak kollarına sığınmamızı, bir şeyleri yeniden değerlendirmemizi hatırlatır. Kupa Altılısı aynı zamanda çocukça bir neşeyi, saf sevgiyi ve duygusal bağların güçlenmesini simgeler. Öncelikle aşk ve ilişkiler alanında Kupa Altılısı, Aslan Burcu için eski bir aşktan ya da geçmişte yaşanmış bir dostluktan gelen bir duygunun yeniden canlanabileceğini işaret ediyor. Belki uzun süre önce kapanmış bir defter bugün yeniden açılıyor. Bu eski sevgiliden gelen bir mesaj, çocukluk arkadaşıyla tesadüfi bir karşılaşma veya aileyle daha derin bir bağ kurma ihtiyacı gibi kendini gösterebilir. Aslanın sıcaklığı ve cömertliği, ilişkilerde geçmişte yaşanmış kırgınlıkları affetmeye ve yeniden kucaklaşmaya kapı aralayabilir. Bugün geçmişten gelen birinin size getireceği duygusal bir hediye var gibi hissediyorum. Belki de kalbinizin bir köşesinde hala sakladığınız o eski anı bugün gülümsemenize neden olacak. Para, finans ve kariyer konusunda ise bu kart geçmiş projelerinizin, eski fikirlerinizin bugün yeniden değer kazanabileceğini ima ediyor. Belki de bir zamanlar üzerinde çalışıp rafa kaldırdığınız bir iş fikri bugün için harika fırsatlar sunacak. Aslan burcu olarak liderlik yeteneğinizle geçmişteki tecrübelerinizin size yeni kapılar açabileceğini göreceksiniz. Eski bir iş arkadaşınızdan gelecek bir teklif, geçmişteki bir başarınızı yeniden hatırlamanız veya eski bir alışkanlığınıza dönüp yeniden verim almanız mümkün. Bugün kariyerinizde geçmişin izlerini takip etmek ve nostaljiyi avantaja çevirmek sizin için anahtar olabilir. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Kupa Altılısı, geçmişle barışmanın ve eski yaraları şefkatle sarmanın tam zamanı olduğunu söylüyor. Aslan burcu olarak kendinizi güçlü ve gururlu hissetseniz de iç dünyanızda kimi zaman geçmişle yüzleşmekten kaçmış olabilirsiniz. Bugün kendinize bir şans verin ve geçmişteki güzel anıları, unutulmuş sevgileri, affetmeyi ve şefkati hatırlayın. Belki bir çocukluk hayalini yeniden canlandırmak, belki bir aile büyüğüyle konuşmak size ruhsal bir yenilenme getirecek.
İçinizdeki yaratıcı çocuk bugün daha canlı olabilir. Eski sevincinizi hatırlayın ve içinizdeki ışığı yeniden parlatın. Kupa altılısının bu anlamlı yolculuk gününüzün temel enerjisini belirlerken sıcacık bir duygusal dokunuş hissetmenizi sağlıyor. Şimdi günün odaklanman gereken alanında neler var? Birlikte ikinci kartımıza geçelim ve kupa onlusunun rehberliğine bakalım. Öncelikle aşk ve ilişkiler alanından başlayalım. Aslan burcunun yüreği çok geniş, kendini sevgiyle ifade etmeyi bilen, içten gelen duygusallığıyla her zaman çevresini ısıtan bir yapıdasın. Kupa onlusu tam da bu noktada sana diyor ki, kalbini açtığın insanlarla gerçek bir aile ruhu oluşturma zamanı. Belki uzun zamandır peşinde olduğun o güvenli liman, sıcak bir yuva, samimi dostluklar ya da romantik ilişkideki huzurlu dönem şimdi sana çok yakın. Eğer bir ilişkin varsa bu kart ilişkindeki huzurun ve karşılıklı anlayışın artacağına işaret ediyor. Partnerinle birlikte ortak hayaller kurmak, geçmişte yaşananları affetmek ve birbirinize daha fazla destek olmak için harika bir zaman. İlişkin yoksa sana uyumlu, seni olduğun gibi kabul eden, ailenden biri gibi hissedeceğin biriyle karşılaşma olasılığın çok yüksek. Aslanın o cömertliğiyle partnerine sürprizler yapabilir, dramatik ama bir o kadar romantik jestlerle ilişkinizi güçlendirebilirsin. Burada önemli olan duygularını dürüstçe paylaşmak ve birlikte kutlama yapabileceğin anlar yaratmak. Unutma, hayat bazen bir sahne ve sen bu sahnenin yıldızısın. Şimdi yanında olanlarla birlikte bu mutluluğu paylaşırken kupa altılısının geçmişten getirdiği samimiyeti kupa onlusunun huzuruna dönüştürebilirsin. Şimdi gelelim para, finans ve kariyer alanına. Kupa onlusu burada sana emeklerinin karşılığını alma, iş yerinde ya da projelerinde beklediğin huzur ve bütünlüğe kavuşma müjdesi veriyor. Eğer ekip çalışması içindeysen bugünkü enerjinin takıma ilham vereceğinden şüphe yok. Liderlik vasfın, yol göstericiliğin ve yaratıcı bakış açın sayesinde işleri bir araya getirip büyük bir başarıya imza atabilirsin. Belki de uzun süredir devam eden bir projenin tamamlanışı, bir maaş zammı ya da iş arkadaşlarınla arandaki iletişimin güçlenmesi gibi güzel gelişmeler yaşayacaksın. Finansal açıdan ise denge kurmak önemli. Kupa onlusu cömertliği de anlatır. Bazen paylaşmak, yardımlaşmak sana beklemediğin fırsatlar getirebilir. Ama aslanın bazen aşırıya kaçan harcama isteğine dikkat etmelisin. Büyük ya da gereksiz harcamalar yerine sevdiklerinle birlikte güzel bir yemeğe çıkmak, ailenle paylaşımda bulunmak çok daha anlamlı olabilir.
Maddi açıdan birlikte güçlenmek, ortak hedefler belirlemek ve herkesin katkı sağladığı bir ortamda olmak bu dönemde sana bereket getirecek. Unutma, ilk kart ile hissettiğin nostalji ve güven ortamı şimdi daha büyük bir topluluğa yayılıyor. Ruhsal ve kişisel gelişim kısmına geldiğimizde ise kupa onlusu sana için için büyüyen o huzurun artık dış dünyaya yansımasını anlatıyor. Kendi içindeki barışı, şefkati ve affediciliği bulmak, ardından bunları çevrene yaymak bu dönemde çok önemli. Aslan burcu olarak bazen gururun ağır basabilir, affetmek ya da ilk adımı atmak zor gelebilir. Ama bu kart diyor ki, şimdi içindeki çocukla barışıp onu olduğu gibi kabul etmek ve geçmişin seni kısıtlamasına izin vermemek zamanı. Meditasyon, aileyle veya dostlarla vakit geçirmek, küçük günlük şükran pratikleriyle kalbini daha da yumuşatabilirsin. Mesela her gün kendine bugün kimi mutlu ettim, kiminle içten bir bağ kurdum diye sorabilirsin. Bu sana hem öz saygı hem de ruhsal huzur getirecek. İçindeki yaratıcı gücü, tutkunu ve liderliğini başkalarını da yanına alarak ortaya koymak bu dönemde sana büyük bir doyum getirecek. Kupa altılısının getirdiği içsel huzur ve sıcak anılar şimdi kupa onlusu ile dış dünyada gerçek bir bütünlük, aile ve topluluk hissine dönüşüyor. Yani geçmişin güzel anılarını bugün kutlama ve paylaşma zamanı. Ve şimdi bu huzur ve birlik enerjisini hissettikten sonra günün rehberliğine bakacağız. Bakalım üçüncü kartımız olan Değnek Kraliçesi bize hangi mesajı getirecek, hangi adımları atmamız gerektiğini birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan üçüncü karta geçiyoruz ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Değnek Kraliçesi. Şu an elimde tuttuğum bu kart Aslan Burcu'nun enerjisiyle de tam anlamıyla örtüşüyor. Değnek Kraliçesi size şunu söylüyor. Bugün kendinizi cesurca ortaya koyma, tutkularınızın peşinden gitme ve içsel gücünüzle parlamanın tam zamanı. Önceki iki kartta geçmişin ve aile bağlarının sıcaklığını hissettik, ardından duygusal tatmini ve huzuru odağımıza aldık. Şimdi Değnek Kraliçesi ile bu duygusal zenginliği hayata nasıl yansıtacağınızı öğreniyoruz. Aşk ve ilişkilerde Değnek Kraliçesi cesur adımlar atmanız gerektiğini söylüyor. Partnerinizle ya da hoşlandığınız kişiyle duygularınızı açıkça paylaşın, sevginizi saklamayın. Eğer bir ilişki içindeyseniz, içinde bulunduğunuz duygusal doyumu bir adım ileri taşımak için inisiyatif alın. Kendi değerinizden emin olun ama gururunuzu ego ile karıştırmayın. Sevdiğiniz kişiye destek olun, ona cesaret verin ve ilişkinizi daha tutkulu bir noktaya taşımak için yeni ve yaratıcı yollar deneyin.
Eğer yalnızsanız çekinmeden kendinizi ortaya koyun. Bugün dikkat çekmenizin tam zamanı. Para ve kariyer alanında Değnek Kraliçesi size işte liderlik etme, projelerde öne çıkma, fikirlerinizi paylaşma ve yaratıcı çözümler sunma fırsatı getiriyor. Bugün harekete geçmekten korkmayın. Yeni bir projeye başlamak, iş ortamında sorumluluk almak veya kendi işinizi büyütmek için tam zamanı. Finansal konularda özgüvenle ilerleyin ama savurganlıktan kaçının. Cömertliğinizle çevrenize ilham verebilirsiniz. Fakat abartılı risklerden uzak durun. Maddi kararlarınızda hem sezgilerinize hem de mantığınıza güvenin, net olun. Önemli bir konuda adım atmanız gerekiyorsa tereddüt etmeyin. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Değnek Kraliçesi kendinizi ifade etmekten çekinmemenizi öğütlüyor. Bugün yaratıcılığınızı bir pratiğe dökün, sanatla uğraşın, hobilerinize vakit ayırın veya topluluklarda aktif olun. İçsel gücünüzü ve liderlik özelliklerinizi kullanarak başkalarına destek olabilirsiniz. Meditasyon ya da günlük tutma gibi tekniklerle kendinizi daha iyi tanıyabilirsiniz. Gururunuzla ego odaklı davranmak yerine içsel motivasyonunuzu başkalarının iyiliği için de kullanın. Bugün hem kendinizi hem de çevrenizi güçlendirme fırsatına sahipsiniz. İkinci kartımız Kupa Onlusu ise üç alanda da zirveyi temsil ediyor. Aşk ve ilişkilerde aile bağlarının güçlendiği, huzurun ve mutluluğun kalbine dolduğu bir gün var. Eğer bir ilişkin varsa derin bir bağ hissedeceksin. Yeni bir ilişki arayışındaysan sıcak ve güvenli bir ortam seni bekliyor. Para ve kariyer alanında ise ekip çalışmasından büyük kazançlar, birlikte yürüdüğün insanlarla başarıya ulaşma teması öne çıkıyor. Belki bir iş arkadaşınla ortak bir proje başlatabilirsin ya da ailenle ilgili bir finansal gelişme olabilir. Kişisel gelişimde ise şu anki noktana şükretmek ve sahip olduklarının bilincine varmak ruhunu güçlendiriyor. Kupa onlusu neşe ve huzurun seninle olduğunu hatırlatıyor. Günün rehberliği olan Değnek Kraliçesi ise Aslan Burcu'nun yaratıcı, lider, cömert ve dramatik doğasını destekliyor. Aşk hayatında cesur adımlar atmak, tutkunu göstermek ve kendini net şekilde ifade etmek seni öne çıkaracak. Kariyer ve para alanında ise yaratıcı fikirlerinle parlayacağın, liderliğini kullanarak takımını motive edeceğin bir gün. Kişisel gelişimde de kendine güven, özgüvenini yükselt ve tutkularının peşinden git.
Değnek kraliçesi sana kendi ışığını herkese gösterme zamanı geldi diyor. Bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Senin için en çok hangi enerji öne çıktı? Paylaşman hem bana hem topluluğumuza ilham olacak. Yarınki videoda Aslan Burcu'nun yoğun enerjisinde beklenmedik bir dönüşüm kapıda mı olacak? Yoksa kartlar seni yeni bir başlangıca mı hazırlıyor? Bunu birlikte keşfedeceğiz. Sürprizlere hazır ol. Bugün de kalbinin ışığını dünyaya yaymayı unutma. Güzel ve parlak bir gün seninle olsun.